Gelin buraya.
Trapping like the narco. Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco.
Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün efsane videoyla karşınızdayım. Yanımda mezarcım, ne oldu? Babayı bu kadar sever mi bir hayvan? Sever mi sevmez mi? Babasının yakışıklı, karizmatik, şerefli, namuslu oğlu. Oğlum yalnız bu ilişki bir yere gitmiyor gibi duruyor. Oğlum ne yapıyorsun Tyson? Tyson ne yapıyor? <laughs> Lan dur dur. Dur lan. Şşş, bak ısırma. Dur. Lan Tyson. Dursana lan bir. Dur lan, iki dakika oturmaya gelmiyor ya. İki dakika oturmaya gelmiyor. Lan dur koval. <laughs> Lan dur dur. Tamam. Ne yapacaksın? Oğlum ama olacak iş mi, şimdi video çekeceğiz. Ama bu yaptığın olacak iş mi Tyson? Ama bir video çekeyim, dur. Durur musun? Bak dur. Kızacağım. Gel şuraya. Şuraya gel, efendi gibi otur. Konuşacağız. Tamam bekle. Bekle bir bekle, tamam geleceğim, dur. Bir dakika. Şuraya geçer misin? Şuraya geçer misin? Lan bir dursana, geç şuraya. Geç. Bekle. Bekle. Hayır. Tyson. Lan dur bir dur. Ağzına var iş. Arkadaşlar bir video çektirmedi ya. Evladım mutlu musun bunu yaparken? Cidden insan babasına böyle yapar mı Tyson? Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda anca sakinleştirebildim. Oğlum videoyu açtım, niye kudurmuş gibi davranıyorsun evladım? Bekle. Bekle, gene başlama, dur. Neyse bu şimdi sakinken, biraz sakinken konuşayım arkadaşlar. Yoksa beni harcayacak Tyson Reis. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Tyson'ın çok sevmediği bu huyları var. Bunu da sizlere bir video yapmak istedim. Örnek bir video montajlıyorum ya. Arkada köpek sesi duyduğu zaman deliriyor reis. Bugün ona kendi videolarını izleteceğim. Bakalım kendi videolarını izlerken ne tepki verecek arkadaşlar. İnşallah böyle bir tepki vermezsin Tyson. Ama şimdi oğlum bak. Allah için şu surat ifadesine bakar mısınız ya? Ya dur dur. Bekle. Kudurdu bu ya. Vallahi kudurdu arkadaşlar. İki dakika otur, sev. Hemen işi şeye döküyor yani. Çok fena. Bugün bilgisayardan ona videolar açacağım. Ondan sonra videolarını izleyeceğiz. Tabii onun öncesinde odada size birkaç şey göstermek istiyorum. Tyson gene etrafı dağıttı. Ama tabii ona da geçmeden önce beni şurada bir kırmayın arkadaşlar. Şurada videoyu durdurup aşağıdan ufağından bir beğeni, bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Emin olun hani yorumlarınız cidden benim için çok değerli. Hepsine de teker teker kalp atmaya çalışıyorum. Sizleri seviyorum. Burada videoyu durdurup bir beğeni bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu çakal var ya, bu çakal. Affedersiniz benim ağzıma etti. Niye etti? Şurada bir ayna var görüyorsunuz. Bu ayna normalde buranın aynası değil. Bu komodinin aynası. Geçen gün bu aynayı indirdi. Şurada görüyorsunuz perde yok. Bak şimdi bak.
Şurada korniş var ya bak, korniş. Kornişi indirdi. Aa bak şurada korniş. Ondan sonra ne yapmıştı? Ha, şu sandalyemi görüyorsunuz. Sandalyemi yedi. Ayakları mayakları her şeyini yedi. Ondan sonra bir arada şunu yemişti. Şurada bir süsüm vardı, kuru kafa ışıklı. Onu yedi. Sonra şu masanın kenarlarını kemirdi bir ara. Aa şurayı bak. Onu kemirdi. Sonra şu çöpün kapağını kırdı. Yani şimdi durum öyle ki arkadaşlar, siz söyleyin, bu odaya bir şey alır mısınız? Kendime daha bir tane koltuk bile alamadım. Yani şu plastik koltuğu yiyorsa düşünsenize, bir deri oyuncu koltuğu alsa o koltuğa ne yapar? Babaya bir eşyayı çok görüyorsun evladım. Dur. Dur. Ya geçen gün şu karşıda havuz var ya arkadaşlar. Havuzda yüzüyoruz, bağırıyoruz ya, deliriyor. Hatta yastığımı mastığımı da yemiş. Yorganımı morganımı da parçalamış. Vallahi beni bezdirdi. Tyson'ı aldım. Aldığımdan beri benim hem koltuk takımımı, bir ara televizyonumu, komodinimi yaklaşık yirmi milyar masraf olmuştur bana, değil mi Tyson? Ama baba canın sağ olsun diye diye bıktı. O bitti, şimdi de babayı bitirmeye başladın oğlum. Yeter ya. Vallahi zor zeka sakinleştirdim ha. Şimdi uzandı buraya yatıyor bak, serdi komple. Değil mi oğlum, rahat mısın? Sakın bir daha babaya yanlış bir hamlede bulunma, tamam mı? Baba şimdi o gözlerine <laughs> kurban olacak. Biraz gaza getireyim, gene yapmaya başlar. Arkadaşlar şimdi kanalda onun sevmediği bir sürü video var. Hatırlarsanız Tyson'ı mesela e, Kangal'la karşılaştırmıştı. Pardon, Kangal kaçmıştı, gelmişti, Tyson'a saldırmıştı şu videoda. Ondan sonra burada onun bir videosu var falan. Bir sürü video var. Şimdi gelin en başta şununla bir başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. Bekle. Kim oğlum o? Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Bugün arkadaşlar yepyeni videoda tekrardan karşınızdayız. Bugün... <laughs> Ne oldu lan? Gel gel Allah'ına gel. Ne oldu oğlum? Sinirlendin mi hemen? Tyson'ı. Gel bir gel bir baba şey şeyini. Oh oh. Baba kurban oluşum, benim oğlum sinirlendi de sinirini babasından çıkardı. Babasının kulaklarını mı yiyor şimdi he? Dur lan, yüzümü çizdin lan, dur. Dur tamam, şaka yaptım, yok gelme. Bir şey söylemiyorum sana. Seviyorum ya, hemen fa- farklı anlıyor arkadaşlar. Bak şimdi ilk videodan gördünüz, bu videoyu duyduğu zaman hele o müziği duysun bir deliriyor var ya, sizlere anlatamam. Hemen masaya çıktı. Bak parçalayacak bir şey yoksa onu parçalayacak. Şimdi diğer videoda şimdi bir tane şişe getireceğim buraya, iyi izleyin. Burada sinirlenecek bir şey yapamayacak ya. Ondan sonra gidip şişeye saldıracak. Değil mi Tyson? Gel. Ya ben nasıl bir köpek anlamadım arkadaşlar. Videoları izliyor. Gaza geliyor, <laughs> deliriyorsun. Kamerayı niye alıyorsun lan?
Ama yeter ya. Ya bir video anlatalım. Ben millete Tyson'ı övüyorum. Tyson'ın yaptığı hareketlere bak ya. Yeter ya, git ya, git. Bıktım senden. Arkadaşlar şimdi bizim videoyu izletmeyeceğim. Ona bir tane ağlayan köpek sesi dinleteceğim, tamam mı YouTube'dan? Şimdi yazdım ağlayan köpek sesi diye. Ağlayan köpeği duyduğu zaman da çok farklı bir tepki veriyor. Şimdi iyi izleyin bak. Şuradan bir açayım. Sesi de fullleyelim. Tamam. Bak şimdi iyi izleyin. Oğlum ne olmuş? Oğlum yaz, yazık köpeğe. Ne olmuş? Ne olmuş köpeğe? Kızmışlar mı ona? Kızmışlar mı ona oğlum? He? Dövmüşler mi onu? Bak bak burada bak. Bak bak. Aha. Aha Marla. Kızmışlar mı? <laughs> Nasıl şarkı? Kızmışlar, o üzülüyor oğlum, üzülüyor. Bak ağlıyor, onu ağlatmışlar. Bak ağlatmışlar onu, görüyor musun? He Tyson'ı. Yazık o köpeğe. Lan dur. Ama şimdi köpek ağlıyor, senin yaptığına bak. Ama olacak iş mi oğlum? Koyun can derdinde, kasap et derdinde arkadaşlar ya. Durduruyorum ya. Durduruyorum ya. Ama olacak iş mi oğlum şimdi? He? Arkadaşlar şimdi bak. Köpek ağlıyor. İlkinde böyle bir o da inlemeye başladı. Ondan sonra hani bunlar kendi arasında konuşuyor. Köpeklerin de bir dili var biliyorsunuz yani. Ondan sonra da havladı ama bu saldırmak için havlamak değildi bu arada. Az öncekiyle kıyaslayın, çok farklı. Normalde yaptığım zaman cama falan çıkıyor. Camdan dışarı bakıyordu. Tabii şimdi hoparlör burada ya. Hoparlörden ses geliyor. Bir de şunu da göstermeyi de unutmuşum. Şu hoparlörde Tyson yedi arkadaşlar. Şu kulaklıktan bir tane daha vardı, onu da yedi. Vallahi yakında bizi de yiyecek, öyle duruyor. Değil mi oğlum? Babayı da yer misin yemez misin dürüst ol. Yer misin yemez misin babayı? Babana gözlerine kurban olsun maşallah benim aslanım. Hadi gelin şimdi başka bir video açalım. Şimdi şişeyi getireceğim, bak ne yapacak, şişeyi izleyin. Hele benim oğlum çok mu yakışıklı? Benim oğluma kızlar hasta mı benim oğluma? Kurban olsunlar benim oğlumun gözlerine. Bir hayvan bu kadar tatlı olabilir mi, olamaz mı oğlum? Doğru söyle ama, olabilir mi olamaz mı? Şimdi arkadaşlar şişeyi koydum şuraya, tamam mı? Şimdi bizim buradan gene bir video bakalım, gene hangisini açalım. Ee, şu var, şunu çok havlama yok orada da, şu Tyson'la Monroe'yu açalım bak.
Gel dedin geldik kral.
Şimdi iyi izleyin bak.
Şimdi sen mahallenin başında duracaksın. Ben kendi işimi yapacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Yoksa sen
Bak şimdi bak şişeyi alayım iyi izleyin. Tyson. Bak şimdi şişe sinirini oradan çıkaracak.
Dur alamıyor. Vallahi delirdi çok fena. Dur lan. Oğlum fena uçuyor lan. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam oğlum. Dur lan. Dur. Ver lan şişeyi. Ah Tyson, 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 Tyson. Lan kafayı yedi. Anam tamam. Alamıyorum. Otur, otur bir, otur bir, otur bir. Otur bir.
Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar bugün bomba gibi videoyla tekrardan karşınızdayım.
Otur lan. Lan.
Hatırlıyorsunuz geçen oğlum bize misafir olarak gelmişti evimize.
Bas. Aferin benim aslanım.
Bu videomuzun bir
Aslanım benim. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Delirdi, sinirden şişeyi parçalıyor. Ne orada köpekler havlıyor, kavga ediyorlar ya. Oradan bir şey yapamıyor ama şişeyi bırak bir sesim gitmez tabii. Dur bir bırak. Bırak bir. Bir bırak. Şşt, tamam, ah. Bırak bir bırak bırak. Allah için bırak. Alamıyorum ki ağzından. Tamam dur oğlum, ben şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum. Tyson hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gel. Tamam. <laughs> Dur hemen koşayım. <laughs> Alacağım arkadaşlar dur. Tamam attım. <laughs> O hadi gidiyoruz diyecek gider tamam mı? Oğlum dışarıya gitme gezme komutu arkadaşlar. Gel bir. Gel şurada bir anlatalım. Ya niye sinirlendin bu kadar? Ne oldu evladım? O Mario gıcık mı oluyor? Abim bir şey konuşalım ama bir iki sohbet edemeyeceksem oğlum da ne anlamı var? Git ya. Git. Git lan. Yeter ya. Bir oğlumu şöyle yanıma alıp iki sohbet edemiyorum arkadaşlar ya. Hep bir çakallık peşinde. Bıktım vallahi. Tyson'ı sahiplendiriyorum. İsteyen ulaşsın arkadaşlar. İsteyen ulaşsın. Vallahi gittiği yeri dokuz doğurtur ben size söyleyeyim. Değil mi oğlum? İyi misin? Vallahi sinirden şişe mişe dinlemedi, paramparça etti. Ondan sonra geldi. <laughs> Alamadım ağzından şişeyi yani. Gördünüz mü arkadaşlar, böyle videolar açıyorum ya. Özellikle bu kışkırtmalar falan. Ya bana bir şey olduğu zaman deliriyor. Ya da kendi videolarında başka köpekle karşılaşıyor ya. Onun sesini duyduktan sonra bir de köpekleri de tanımış. Sadece sesi geçtim. Buradan açıyorum ya. Köpeklerin tipini de tanıyor. Daha çok saldırıyor. Çok fena. O hırsını atamamış yani. Tyson çok kindar bir köpek arkadaşlar. Özellikle pusatı hiç sevmiyor. Pusatı gördüğü zaman hiç haz etmiyor. Oğlum seni yakında bir pusatla karşılaştırayım mı?
Pusat'ı göreceksin mi? Baba o pusatı hiç sevmiyorum. O kangal mıdır, akbaş mıdır nedir, o pusatı hiç sevmiyorum baba. He? Getirme onu. <laughs> O zaman arkadaşlar bu video yirmi beş bin beğeni gelirse Tyson'la Pusat'ı karşılaştıralım. Tyson Pusat'tan nefret ediyor. Şu cama çıkıyor hep Pusat'ı saldığım zaman. Onu görsün var ya, camdan atlayacak kıvama geliyor. yirmi beş bin beğeni gelirse en kısa zamanda da onları karşılaştırıp bir video yaparız. Tamam mı oğlum? Pusat'la karşılaşacağım. Sakın kavga etmeyin, tamam mı? Siz arkadaş olun, gezin, oynayın, böyle ikisi anlaşsa. Tyson'la Pusat'la sokağa çıksam arkadaşlar nasıl olur? Efsane olur da bunlara çıkarsak ikisi birbirine saldırır, milletin içine rezil eder bizi. Değil mi? Benim oğlum niye kavga ediyor Pusat'la? Tamam lan, be, be, beni de ısıracak şimdi. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.